Birinci ihtiyat. Buna burada kalalım. Okuyalım da kalalım. Kişi gün içinde aceleyle, okuduk mu bunu? Sanki okuduk mu? Veya unutarak yaptığı yanlışları, aceleden çok yanlış yapabilirsin. Hele namazda bir aceleleriniz var sizin. Pat, küt, hızlı kılmalar, unuttuklarınız çok oluyor. Yanlışlar oluyor, namazda oluyor, abdestte oluyor vesaire. Bunu telafi etmek. Allah-u Teala'nın takdirine karşı gelmesine sebebiyet verecek isteklerden korunmak. Bu çok fena, acayip bir şey. Şimdi başımıza kaza kaderin hükümleri geliyor mu? Bunların bazısı da işimize gelmiyor değil mi? İşimize gelmiyor yani, istemediğimiz işler oluyor mu? İstemiyoruz. Arabama çamur değsin istemiyorum. Bir de baktın, tosladılar arabanın yarısı gitti. Ulan ben silerken dikkat ediyorum çizilmesin diye. Sen ne yaptın bu arabayı yamulttun ya? E bak hiç hoşuma gitmedi ama işte kader. Allah Allah! Karşıki şeritteki kaza oluyor. O kazadan takoz kalkıyor oradan. Geliyor beton burada. Ki araba düzde giden kadının arabasına geliyor. Kadın da hamile, ikisi birden çocuğuyla ölüyor. Kaza değil de ne işte? Hakiki kaza yani. Kader, kader. Bizim yolda kaza yok. Bana ne yan yoldan diyemiyorsun. Geliyor. Bunlar da istenmedik oluyor. Peki senin içinde canın istemediği işlerle karşılaşıyorsun ama bunlara karşı, Allah'a karşı bir itiraz oluyor mu? Bu bir tehlikedir. Olmuyor deme bana şimdi, numara yapma. Milleti nasıl bilirsin? Kendim gibi demiş. Numara yapma. Ama bunun Allah'ımız bizim kalbimizi görüyor mu? Kalbimizden, yani dilimizden bir şey demiyor. Dilimizden dersek zaten kafir oluruz değil mi? Bir adam dese ki bu, bu ne biçim Allah ya haşa. Bu kaderin bilmem nesine derse haşa. Değil mi? Kahpe felek derse, ondan sonra söverse feleğe, meleğe, kadere. Bunlar ne oluyor? Elfazı küfür. İnsanı kafir ediyor. Yani böyle bir kaza olur mu ya? Bu Allah'ın ne biçim işleri var? Bu, böyle iş nasıl yaptı be? Derse ne oluyor bu? Bu Stalin gibi kafir oluyor. Şimdi bunu demeyip de düşünürse, şimdi demekten inşallah bizler, değil mi? Beni mi buldun ya Allah diyenler var ama biz bunu demeyiz değil mi biz? E bu kadar vaaz dinledik ya senelerdir, demeyiz herhalde o kadar. O kadar da boş muyuz yani? Hani diyeceğim gavur muyuz yani? Biz bunu demeyiz. Ama içimizden geçirmiyoruz da Diyemeyiz. Bir şeyler ama bundan mesul olmuyoruz. Hani Allah bize sen böyle düşündün diye elfazı küfürü kalbinden geçirdin diye kafir muamelesi yapmaz. Çünkü kalpten geçen vesvese kabilinden olur. Ama burada Mevlamız gücenir mi? Mevlamız görüyor kalbimizi. Niye itiraz ediyoruz? O bize anamızdan babamızdan çok acıyan Allah. Kim bilir ne iyilik yapıyor orada bize, biz anlamıyoruz. He? Cehennemi boylayacaktın. Seni Allah orada ne yaptı? Korudu bir kazayla. Başka bir günaha gidiyordun. O günahtan engelliyor vesaire. Ama sen kızıyorsun. Bu gibi kalbimizde kaza ve kadere karşı e, itiraza sebebiyet verecek düşüncelerden korunmak. Çok büyük bir meseleden bahsediyor şu anda. Her sabah şu duayı okuyan diyor. Her sabah şu duayı okuyan Allah'ın kaza ve kaderine itiraz isteği kalbinde barındırmaz diyor. Allah'ım ya Rabbim ben de bunu okuymuyorum, doğru konuşayım yani. Virtlerimin arasında yok yani. Bunu mutlaka başlayacağız inşallah Rahman okuma. Ne diyor? Allahümme inni ukaddimu beyne yedey aceleti ve nisyani fîmâ esta'milu min yevmi fîmâ şi'tu ve fîmâ zekertu. Ya Rabbi diyor. Nefis bana bir acelecilik getirebilir. Panik yaptırabilir. Unutkanlık verebilir şeytan. Ben bugün içinde kullanacağım bütün kelimeler, konuşacağım bütün sözler, efendim düşüncelerim, fikirlerimde dileyerek, isteyerek, istemeyerek, unutarak, hatırlayarak hepsinin önünde bugün bana neler nasip edeceksen, konuşmadan, hareketten, fiiliyattan, icraattan, bugünümdeki bütün yani defterime geçecek, yapacağım amellerden kayda geçecekler. Hepsinin önünde şu duayı takdim ediyorum diyor. Mevla her işin önünde bu duayı yapmış sayıyor seni. Her işin önünde. Duaya bak şimdi. Allah'ım ey benim Allah'ım. Erzini bi kazaike. Benim hakkımdaki hükmüne beni razı eyle. Ama o hükümde belki çocuğumuzun ölmesi var. O hükümde belki arabamızın yıkılması var, yanması var. O hükümde belki çok istemediğimiz şeyler var. Ama senin hükmünse beni hükmüne razı eyle. Ve barikli fi kaderike, kaderim ve takdirinde bana bereketler, mübareklikler ihsan eyle. Hatta la uhibbe te'acile ma aharte ve la te'khire ma acel. Kurban olduğum, geciktirdiğini acele göndermeni istemeyeyim. Acele gönderdiği niye bu geldi böyle oldu, bunun zamanı mıydı diyerek de acele geleninde geciktirseydin diye istemeyeyim. Her gönderdiğini yerindedir bu böyle, zamanındadır bu böyle. Rabbimin hükmüne razıyım, Rabbim hayır yapmıştır, Rabbim doğru yapmıştır demeyi bana nasip eyle.
Bu duayı nerede yazıyor? Diyor ki ben diyor bu duayı yapıyorum. Ey benim Allah'ım diyor. Yapacağım, terk edeceğim her işin önünde bu duayı yapmış kabul eyle diyor. Sen bunu günde yapacağın onlarca, yüzlerce hareket, icraat, kelimat, konuşma var. Bunların hepsinin önünde bu duayı okuyabilir misin? Vakit yok, okuyamazsın. Dur sana bir şey diyeceğim. Allahümme enni ukaddimu diye başla. Adamcak ne diyorsun kardeşim? O zaman sen bu duayı sabah bir kere <laughs> okuyorsun. Mevla onu ertesi güne kadar yapacağın, terk edeceğin, unuttuğun, hatırladığın, aceleyle, taşkalayla, panikle vesaireyle ne yanlış varsa hepsinin telafisinde kalbinden geçecekler dahil olmak üzere diyor ki geciktirdiğini acele etmeni istemeyeyim, acele gönderdiğinde geciktirmeni bile istemeyeyim diyor ya. Bu ne büyük bir duadır, nasıl bir duadır? Yaptınız mı hiç?